Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde 5. ünitemiz olan üretiyorum, tüketiyorum ve bilinçliyim ünitesinin bir kısmını işledik. Bu dersimizde de kalan konularını anlatıp üniteyi sonlandıracağız. Madenlerde kalmıştık arkadaşlar. Madenlerle ilgili öncelikle ön bir bilgi verelim. Madenler deyince aklımıza şunlar gelecek özellikle. Arkadaşlar madenler insan hayatı için öncelikle vazgeçilmez doğal kaynaklar arasında yer alıyor. Ben geçen derste doğal kaynağın ne olduğunu anlatmıştım. Neydi doğal kaynak? Doğada var olunan, değil mi? Hiçbir şekilde insan müdahalesinin bulunmadığı doğal zenginliklerimize biz ne diyorduk? Doğal kaynaklar diyorduk. Madenler de onlardan biri arkadaşlar. Biz bu madenleri günlük hayatta kullandığımız araç ve gereçlerin yapımında madenlerden yararlanmaktayız. Ülkemizde çıkarılan madenlerin arkadaşlar önemli bir kısmından inşaat sektöründe ve sanayide ham madde olarak kullanmaktayız diyeceğiz. Şimdi de ülkemizle ilgili madenler açısından birkaç bilgi vereceğim size. Ülkemiz arkadaşlar maden çeşitliliği bakımından oldukça zengin bir konumda yer alıyor. Türkiye'de maden üretiminde 132 ülke arasında Türkiye kaçıncı sıradaymış arkadaşlar? 28. sıradadır diyeceğiz. Fakat bu maden üretiminde, şimdi maden çeşitliliğine baktığımda da maden çeşitliliği bakımından Türkiye arkadaşlar 10. sırada yer alıyormuş. Dünyada ticareti yapılan 90 çeşit maden varsa arkadaşlar bunun 77'si neredeymiş? Ülkemizde, yani Türkiye'de bulunmaktadır diyeceğiz. Baktığımız zaman 1935'te Mustafa Kemal'in girişimiyle arkadaşlar ne kurulmuş? Maden Tetkik Arama Enstitüsü kurulmuş. Bu nedir? Ne işe yarıyor? Ona kısaca bakalım şimdi de. Diyeceğiz ki maden tetkik arama için şunu bileceğiz sadece. Ülkemizde maden ve taş ocakları kaynaklarını aramak, bunları bulmak ve işletmeye hazır hale getirmek için kurmuş olduğumuz bir enstitüdür arkadaşlar maden tetkik arama. Madenlerle ilgili kısa bir ön bilgi verdikten sonra hangi madenleri anlatacağız onlara bakalım dilerseniz. İlk etapta arkadaşlar bilmemiz gereken demir, bakır, krom ve bor madeninden bahsedeceğim ben size arkadaşlar. Bunların çıkarıldığı yerleri, kullanıldığı alanlar hakkında bilgi vereceğim. Şimdi ilk olarak demir madeninden başlayalım. Demir madenini arkadaşlar nerede çıkarıyormuşuz? Sivas'ta, Divriği, Hasan Çelebi'de, Malatya olmak üzere iki yerde demiri ağırlıklı olarak çıkarıyoruz.
Peki biz bu demiri daha çok nerede kullanıyoruz dersek de şunu bileceğiz. Arkadaşlar demir madenini inşaat sanayisinde, otomotiv ve dayanıklı ev eşyaları yapımında demir madeninden yararlanıyoruz. Şimdi de bakır madenine göz atalım. Bakır madeni hangi yerlerde çıkarılıyor? Kastamonu'da, Küre'de, Artvin, Murgul, Elazığ'da da Maden ilçesinde bakır çıkarılıyor arkadaşlar. Peki bakırın kullanıldığı alanlar nelermiş arkadaşlar? Tıpkı demir madeni gibi arkadaşlar inşaat sanayisinde kullanılıyor mu? Evet. Onun dışında elektrik ve elektronik sanayisinde de bakırdan yararlanıyoruz. Krom madeni için de şunu bilelim. Çıkarıldığı yerler arkadaşlar Elazığ, Muğla, Bursa ve Kütahya. Krom madeni ne işe yarıyor, nerede kullanılıyor diye sorarsanız da şunu bileceğiz. Diyeceğiz ki çeliğin sertleşmesinde ve paslanmaz çelik üretiminde biz krom madeninden faydalanıyoruz. Son olarak da arkadaşlar şuna bakalım. Bor madeni hakkında bilgi verelim. Bor madeni ile ilgili diyeceğiz ki Kütahya, Eskişehir ve Balıkesir illerimizde çıkarılıyor. Kullanım alanı arkadaşlar cam sanayisinde, deterjan, boya ve kimya gibi alanlarda biz bor madeninden yararlanıyoruz. Bor madeni ile ilgili arkadaşlar ben şuraya bir not yazdım. Biz o notumuza bakalım şimdi. Baktığımızda dünyada en çok bor madeni neredeymiş? Bizim ülkemizdeymiş arkadaşlar. Bu yüzden de diyeceğiz ki bor rezervi bakımından da dünyada kaçıncı sırada yer alıyormuşuz? Birinci sırada yer alıyoruz. Bu önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Şimdi neye bakalım? Şimdi de enerji kaynaklarımız hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Enerji kaynaklarımızı iki başlık altında işleyeceğiz. Yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Yalnız yenilenebilir enerji kaynağının diğer adı neymiş? Tükenemeyen enerji kaynakları. Yenilenemez enerji kaynaklarının diğer adı da tükenen enerji kaynaklarıdır diyeceğiz. Biz şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarımıza bakalım. Arkadaşlar şunu bileceğiz. Yenilenebilir enerji kaynağı gücünü nereden alıyormuş? Güneşten alıyormuş. Bu yüzden de hiçbir zaman tükenmeyeceği düşünülen ve en önemlisi şunu bileceğim. Çevreye asla zarar vermeyen kaynaklar arasında yer alıyor. Çünkü yenilenebilir kaynaklar doğal yollarla sürekli kendini yenilediği için bunlar tükenmeyen kaynaklardır. Peki bakalım bu kaynaklar hangileriymiş arkadaşlar? Hangileriymiş? Güneş, su, rüzgar ve jeotermal enerji olmak üzere 4 başlık altında biz bunları işleyeceğiz. Şimdi de şuna bakıyorum.
Yenilenemez enerji kaynakları nelermiş, ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Bunlar için şunu bilelim. Kullanıldıkça tükenen arkadaşlar ve tükendiğinde de tekrar elde etmesi uzun yıllar alan enerji kaynakları arasında yer alıyorlar. Şimdi bu yenilenemez enerji kaynakları çevreye zarar veren fosil yakıtlardan oluşmaktadır. Ama yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımda ne demiştim ben size? Bunlar çevreye zarar vermiyor ama yenilenemez olanlar çevreye zarar veriyor. Peki bu çevreye zarar veren kaynaklar hangileriymiş? Onlara göz atalım isterseniz. Ne diyelim? Madenlerimiz arkadaşlar doğal gaz, kömür ve petrol. Bunlar çevreye zarar veren yenilenemez enerji kaynakları arasında yer alıyor. Enerji kaynaklarımızı anlattıktan sonra şimdi de arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarımıza göz atalım. Az önce saydık zaten değil mi arkadaşlar? Petrol, taş kömürü, doğalgaz, lignit. Bunları çıkarıldığı yerlere bakacağım. Kullanıldığı alanlara bakacağım. Petrol madeni ile başlayalım. Petrol madeni için ne diyeceğim? Tamamı diyeceğim ki arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkarılıyor. İl bazında da söylersek Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar Batman'da, Adıyaman'da, Diyarbakır ve Mardin'de petrol madeni çıkarılıyor. Peki biz bu petrol madenini nerede kullanıyoruz? Bakalım hemen. Hepimizin bildiği üzere ne diyeceğim arkadaşlar? Diyeceğim ki ulaşım araçlarında, termik santrallerde ve enerji üretiminde hangi madenden yararlanıyormuşum? Petrol madeninden yararlanıyormuşum. Tamamı dedim ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkarılıyor. Şimdi sıra nerede arkadaşlar? Taş kömüründe. Taş kömürü ile ilgili bilmem gereken en önemli şey sadece ve sadece Zonguldak ve çevresinde taş kömürü çıkarılıyor arkadaşlar. Taş kömürünün kullanıldığı alanlara baktığımda demir çelik sanayisinde ve madenlerin eritiminde ben taş kömüründen yararlanıyorum. Fakat şunu da bileceğiz arkadaşlar. Taş kömürü için bir not yazmışım oraya. Diyeceğim ki fosil yakıtlar içerisinde arkadaşlar fosil enerji kaynakları arasında hangileri bu fosil enerji kaynakları? Bunlar tabii ki şu yazdıklarım: petrol, taş kömürü, doğalgaz ve lignit. Bunların içerisinde arkadaşlar çevreyi ve atmosferi en fazla kirleten hangisiymiş? Taş kömürüymüş. Buraya yazmamışım. En az kirleten de doğalgaz. Şimdi doğalgazın çıkarıldığı yerler neresiymiş? Kırklareli, Hamitabat, Mardin'de de Çamurlu bölgesinde çıkarılıyor arkadaşlar. Peki doğalgaz hangi alanlarda kullanılıyor? Çoğumuz biliyoruz zaten. Ne diyeceğim?
Konut ısıtmasında, elektrik enerji üretiminde ve sanayi tesislerinde ben doğalgaz madeninden faydalanıyorum diyeceğim. Son madenimiz arkadaşlar linyit. Linyit için de şunu bilelim. Diyelim ki arkadaşlar Manisa, Soma, Kütahya'da da Tunçbilek bölgesinde çıkarılıyor. Tıpkı doğalgaz gibi nerede kullanılıyormuş? Konutların ısınmasında, termik santrallerin enerji üretiminde nereden yararlanıyormuşum ben arkadaşlar? Linyit madeninden yararlanıyorum. Şimdi arkadaşlar bir notumuz var. Notumuzla ilgili bir bilgi verelim. Arkadaşlar notumuza da şunu ilave edelim. Diyelim ki fosil enerji kaynağı olarak bilinen. Neydi o fosil enerji kaynakları? Taş kömürü, linyit, petrol ve doğalgaz. Arkadaşlar bunlar yandıklarında karbondioksit açığa çıkarıyor ve bu da neye sebep oluyor? Hava kirliliğine sebep oluyor arkadaşlar. En fazla karbondioksiti ne demiştim? Taş kömürü arkadaşlar, öyle değil mi? En az da karbondioksiti doğalgaz çıkarmaktadır dedik. Şimdi tabii bu karbondioksit gazının havayı kirletmesinden dolayı arkadaşlar bu enerji kaynaklarının yerine atmosfere karbondioksit yaymayan, yani alternatif enerji kaynaklarına yönelmek gerekiyor diyeceğim. Peki bu alternatif enerji kaynakları hangileriydi arkadaşlar? Hemen bakalım, gösterelim size notumuzu. Az önce anlattık. Yenilenebilir enerji kaynakları. Yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz hangileriymiş? Güneş, su, rüzgar ve jeotermal enerji kaynaklarıdır diyeceğim. Bunlar arkadaşlar atmosfere karbondioksit yaymadığı için bunların tercih edilmesi daha yerinde olur diyeceğiz. Şimdi bunları da anlattık. Geçiyorum hemen. Tükenemeyen ve yenilenebilen enerji kaynaklarımıza kısaca göz atalım arkadaşlar. Hangisiyle başlayalım? Güneş enerjisiyle başlayalım. Diyelim ki arkadaşlar güneş enerjisi tabii ki güneşli gün sayısının fazla olduğu bölgelerde öncelikle kullanılıyor. Hangi alanlarda? Isınmada, elektrik ve sıcak su üretiminde kullanıyoruz güneş enerjisini. Peki güneş enerjisi bu yüzden de en fazla hangi bölgemizde yararlanılıyor arkadaşlar? Tabii ki diyeceğim ki Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde güneş enerjisinden faydalanıyoruz yoğunlukla. Şimdi rüzgar enerjisi de arkadaşlar alternatif enerji kaynaklarımız arasında yer alıyor. Güneş enerjisine göre daha yaygın bir üretime sahiptir arkadaşlar. Yıl içinde de bildiğimiz üzere rüzgarın estiği yerlerde kurulan ve bu enerji santralleri de ülkemizde gittikçe yaygınlaşan bir enerjidir. En fazla il bazında İzmir ve Çanakkale bölgesini gösterebiliriz.
Bölge olarak sorarsak da diyeceğiz ki rüzgar enerjisinde ilk sırada Ege bölgesi, ikinci sırada Marmara, son olarak da arkadaşlar Akdeniz'in kıyı kesimleri yer alıyor. Şimdi hidroelektrik enerjisi için de şunu bilelim. Diyeceğiz ki akarsuların üzerinde kurulan barajlar. Barajlar yoluyla üretilen elektrik enerjisidir, tamam mı? Demek ki benim anahtar kelimem neymiş? Barajlar arkadaşlar. Barajları görürsem hidroelektrik enerjisi aklıma gelecek. Özellikle de dağlık ve engebeli yerlerde potansiyel en fazladır arkadaşlar. Bu yüzden de bölge olarak nereye göstereceğim? Dağlık ve engebeli dediği için arkadaşlar Türkiye haritasına baktığımızda en fazla tabii ki Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz'in kıyı kesimi dediğim Doğu Karadeniz bölgesi diyeceğim. Arkadaşlar son enerji kaynağımız olan jeotermal enerji ile ilgili de şunu bilelim. Diyelim ki fay hatlarının bulunduğu yerlerde çıkarılıyor arkadaşlar. Fay hattı benim anahtar kelimem. Hidroelektrik enerjisinde de barajlardı arkadaşlar. Barajları görünce hidroelektrik diyeceğim. Fay hattını görünce de diyeceğim ki jeotermal enerji. Fay hatlarının bulunduğu yerlerde çıkarılan sıcak su buharı ile üretilen enerjidir. Hangi illerde varmış onlara göz atalım. Denizli'de Sarayköy, Aydın'da da Germencik bölgesinde elektrik üreten jeotermal santral bulunmaktadır diyeceğim. Son olarak da şunu bahsedip ünitemizi sonlandıralım. Ülkemizde yatırım yapmak için arkadaşlar gerekli olan bir takım unsurlar var. Bu unsurlar nelermiş onlara bakalım. Yatırım yapmak için arkadaşlar öncelikle ham madde, sermaye, ulaşım, iş gücü, enerji ve teknolojinin olması gerekiyor. Peki yatırım yapmanın bir takım sebepleri, amaçları var. Bunun amaçları neymiş ona bakalım şimdi de. Diyeceğim ki arkadaşlar sermaye ve iş gücünün çok olması gerekiyor birikimin. Onun dışında tabii ki pazarlama imkanlarının da kolay olması gerekiyor. Teknoloji ve ulaşımın da kolay olması gerekiyor diyeceğim. Bu üç madde benim için önemli yatırım yapmam için. Ülkemizde farklı ekonomik faaliyetlere yönelik yatırımlar yapılıyor. Bu yatırımlar hangileri? Sadece iki tane projemize bakacağım. GAP arkadaşlar hepimizin duyduğu üzere açılımı ne? Güneydoğu Anadolu Projesi. Bu bir sulama projesi arkadaşlar. Fırat Dicle Nehri'ni etkili olarak kullanan sulama projemizdir diyeceğim. GAP'tan sonra arkadaşlar KOP geliyor. Açılımı Konya Ovası Projesi. Ne işe yarıyor? Aynı şekilde GAP gibi GAP'tan sonra en büyük sulama yatırımı olma özelliğini gösteriyor diyeceğim. Böylelikle arkadaşlar 5. ünitemizin konularını bitirmiş bulunmaktayız. Bol bol tekrar ve soru çözmeniz gerekiyor oturması için. Başarılar diliyorum şimdiden.